Burada şimdi görüyor musunuz? Burada soldaki elini çek. Burada şimdi fazla olan şu. Ondan sonra şu iki dal üst üste binmiş. Ee, şu birini keseceğiz. Ama e, sıfırdan değil tabii ki. Şuradan. Bak bunu şu arayı kapatmak için. Şu arayı kapatmak için burayı kestim. Şurayı. Şurada dal var. Bu tarafa gitmiş. Bunu geçen yıl kesmemiştik. Bu var. Rahatsız eden. Şu dal. Meyve, meyve yüklü ama yapacak bir şey yok. Şu meyve yüklü. Ama keseceğiz mecbur. Evet. Başka şurada bir dal var. Ee, görüyor musunuz? Şu dal birbirini zarar. Bunu dibinden kesiyoruz. Burada. Evet. Bundan da üç dört tane dal çıkardık. Evet. Hemen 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 yeter. Bu yıl bu yılkı e, bu yılın e, budaması yeter. Kaç tane çıkarmışız? üç tane dal. Uçlarını da alıyoruz. Uçlarını da fazla derin almıyoruz. Şu iki çatalların birini çıkarıyoruz. Şunu da çıkaralım. Şunu da çıkaralım. Evet. Şu. Şunu da kestik. Şurada iki tane çatal var. Görüyor musunuz? Şu içeri gideni dibinden kesiyor. Bunu da tepeden. Bu tarafa bakan. Tamam. Budamamız bu.
Evet. Budamamızı yaptık. Bitirdik. Ne yaptık? üç tane dal kestik büyük. Zaten bu kestiğimiz dallar büyük. Ee, evet. Ağaç açıldı. Şunu aşının birini e, biraz e, körelttik. Yine bu patlayacak. Bura şişecek. Burayı kavuşturacak. Evet. Evet. E, budamamızı bitirdik.